Merhaba değerli izleyenler, Konya yolculuğumuz hız kesmeden devam ederken şimdi de nerede miyiz? Arıcan Besi Çiftliği'ndeyiz. Yanımızda da ikinci kuşak kurucusu Selman Bey var. Selman Bey, e, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de çiftliğimize hoş geldiniz Emre Hanım.
Çok mersi, çok teşekkür ediyoruz. Ee, Selman Bey, tabii ki buradaki yaptığınız hizmetlerden bahsedeceğiz ama ilk önce sizi tanımak istiyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Selman Bey kimdir? Nasıl başlamıştı bu sektöre?
Tabii ki, tabii ki. Selman Arıcan ismim. Ee, işletmemiz Arıcan Besi Çiftliği olarak geçmekte.
Hı hı.
iki bin on dört yılından itibaren faaliyet gösteren bir aile işletmesiyiz.
Çok güzel.
Ee, işletmemiz daha çok e, süt inekçiliği, e, besicilik, e, kurban sezonu olarak da kurbancılık e, ve en son e, yeni küçükbaş e, e, çiftliği olarak da faaliyet göstermektedir.
Hı hı.
E, işletmemiz e, öz sermayesiyle kurulmuş, herhangi bir hibe teşvik almadan e, kurulan bir işletmemizdir. İşletmemiz Konya il sınırları içerisinde kurulmuş, e, tarla ve arsa olarak e, bütün hayvancılık izinleri, ruhsatları, belgeleri alınarak e, resmi olarak kurulmuş bir işletmemizdir. Akabinde bağlı olduğu il ve ilçeye bağlı tescil belgesi olan, e, müracaatları olan ve akabinde hayvancılıkla alakalı et birliği, süt birliği gibi birliklerimize de üyeliğimiz olan bir işletme olarak faaliyet göstermekteyiz.
Ne kadar güzel. Peki burada e, kaç adet büyükbaş hayvan bulunmakta?
Ee, tabii ki hayvancılığımızın biz başlarken daha çok ahır hayvancılığından ziyade açık alanlarda, açık besi dediğimiz yarı açık, kapalı alanımız olmayan, ahır işletmesi olmayan bir işletme kurmayı hedefledik.
Oldukça fazla görünüyorlar.
Hı hı. Bu konuda da zaten bütün projelerimiz Avrupa Birliği projelerinden örnek alınarak açık halde yaptık. Hayvanlarımızda gördüğünüz gibi bağlı bir şekilde değildir. Serbest yemlemeyle, serbest suyla
Kesinlikle evet.
bir yem rasyonlarımız vardır. Bununla alakalı da çalışmalarımız devam ediyor.
Selman Bey, e, tam olarak Konya'da neredeyiz? Şu anda da ekranlarımızdan e, telefon numaralarınız, e, adresiniz geçiyor ama biz de sizden duyalım.
Hı hı. Tabii ki. Ee, Konya ili Meram ilçesinde sınırlarında Arıcan Besi Çiftliği olarak Hatip Gödene e, mahallesinde yer almaktayız.
Hı hı.
E, tabii ki kurban sezonunda üç sezondur yaptığımız tecrübelerden dolayı e, kurbanlık satışlarımız parça hisse şeklinde e, vatandaş buraya geliyor, ikramlarımızı yiyerek kurbanları vekalet verilerek İslam usullerde kesiliyor ve akabinde kantarlardan gramaj gramaj etin her kalitesi her bölmesi kesilerek e, hizmetleri teslim, ellerine kilo bazında tartılıp teslim edilerek vatandaşlarımızı memnun etmeye çalışıyoruz. üç senedir yaptığımız bu e, kurban sezonundaki tecrübelerimizi yeni e, müşterilerimize de paylaşmak isteriz. Buyursunlar, gelsinler. Her zaman çayımız kahvemiz vardır.
Ne kadar güzel. Verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz buraya geldiğiniz için.
Başarılarınızın devamı diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyenler, bugün sizlere Arıcan Besicilik'ten seslendik. Selman Beylere konuk olduk. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Bizi izlemeye devam edin.